Merhabalar. Şimdi Ahmet Kaya'dan e, Nereden Bileceksiniz isimli parçanın solfejini yapacağız. Kolay sayılabilecek bir parça. Temposu yavaş, bir bölüm hariç. Parça bize e, aslında biraz esneklik tanıyor. İstediğimiz gibi çalabiliriz ana notaların e, büyük ölçüde kullanarak. Ben en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. En az süslemesiz haliyle. Dikkatlice bakalım. Yine bölüm bölüm anlatacağız. Girişinde şöyle bir müzik var. Girişi. Bir de unutmadan Es dediğimde üst boş. Oradan alalım. Re, fa, mi, re, re, es, fa, mi, mi, re, re, mi. Tekrar edelim. Re, fa, mi, re, re, es, fa, mi, mi, re, re, mi. Devamı. Do, do, mi, re, do, do, es, mi, re, re, do, do, re. Tekrar edelim. Do, do, mi, re, do, do, es, mi, re, re, do, do, re. Devamı. Si, si, re, re, do, si, es, re, do, do, si, si, do. Si'ler bemol olacak. Tekrar edelim. Si, si, re, re, do, si, es, re, do, do, si, si, do. Devam ise la, la, do, do, si, la, la, si, do, re, mi, fa, re. Tekrar edelim. La, la, do, do, si, la, la, si, do, re, mi, fa, re. Yalnız buranın ikinci çalışında, ikinci e, dönüşünde o la, si, do, re, mi, fa, re yerine la'lar ile bitiriyoruz. Yani şu şekilde. La, la, do, do, si, la, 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 la. Buraya kadar olan kısmı bir çalayım yavaşça.
Bu şekilde idi buraya kadar olan kısmı. Buradan sonra e, parçada söze giriş kısmı var. Oraya da dikkat edelim. Orada da yine es, arada es'leri çok kullanacağımız bir türkü bu. Bu bölümde de kullanacağız. Dikkatçe bakalım. La do si la la es, la do si la la es, si re do si si es, si re do si si es, do mi re do do es, do mi re do do. Evet, söze giriş kısmı bu şekilde. Tekrar edelim burayı. La do si la la es, la do si la la es, si re do si si es, si re do si si es, do mi re do do es, do mi re do do. Yani şu şekilde. Türküyü biliyorsak zaten nereye denk geldiğini hemence çıkartırız. Buradan sonra yine devamı var. Re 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 mi re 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 do re do si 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 do si la do. Tekrar edelim. Re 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 mi re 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 do re do si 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 do si la do. Yalnız buranın ilk çalışında şöyle araya bir e, geçiş müziği ekleyebiliriz. Yani hızlı bir şekilde ama ben orayı yavaş göstereyim. Do, re, mi, fa, mi, fa, re. Yani şu şekilde hızlı bir şekilde birleştirecek olursak bu şekilde ekleyebiliriz. İkinci çalışımızda o ara geçiş müziği yapmıyoruz. La la diye bitiriyoruz. Ora ikinci çalışın başında ise e, başta üç tane re ile başlamıştık bu bölümün. Mi ile başlıyoruz. Mi, re, re, mi, re, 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 do, re, do, si, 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 do, si, la, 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 la. Böyle bitiriyoruz. Bu kısmı söz, söze giriş kısmıyla birlikte bir çalayım.
Bu şekilde çalabiliriz. Türküde en çok zorlanacağımız kısma geldik. Ee, bu ben ardımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım bölümü. Orası biraz hızlı çalınıyor ve üst üste e, çok sayıda mızrap vurmamız lazım. Yalnız burada aslında önemli olan e, türkünün asıl ritmini bozmadan ve doğru notalara basmaktır. Dikkatçe bakın. Ben orayı oldukça yavaş çalacağım. Ama gerçekte hızlı çalınacak. La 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 si la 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 si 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 do si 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 do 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 mi re do do re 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 re. Tekrar göstereyim. La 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 si la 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 si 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 do si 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 do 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 mi re do do re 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 re. Bu, bu şekilde çalınıyor. Yalnız e, gerçek temposu ise öyle göstereyim. Bu şekilde çalmamız lazım. Ya da kapatarak çalma, e, söylerken bu şekilde de olur. Türkü bu kadar. Bir sefer e, gösterdiğimiz notalar ile yavaş tempoda çalmaya çalışayım.
Evet, buradan sonra bu hızlı kısım giriyor. Orayı yalnız bir sefer daha göstereyim. La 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 si la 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 si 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 do si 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 do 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 mi re do do re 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 re.